Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Tüm Belediye ve Yerel Yönetimleri Hizmetleri Emekçileri Sendikası Tüm Belsen Genel Başkanı Sayın Erhan Bozkurt'u kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, ben de hepinizi sendikamız adına selamlıyorum. Evet, bir çift mavi gözün sonsuzluğa yolculuğunda bugün bir aradayız. Aslında ülkemiz sinema sanatçısı olması yanında siyasetteki varlığıyla da kendini halkın gönlünde taht kurmuş sevgili Fatma Girik'i çok yakından tanıyor. Ancak kamu emekçileriyle buluşması, bizimle buluşması biraz daha özel bir yer tutuyor bizim dünyamızda. Siyasetçi dostlarımız buradalar, bilirler. 1989 yılında Şişli Belediye Başkanı seçildiği dönemde Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak biz de kamu emekçilerinin sendikalaşma sürecini başlatmış, belli bir aşamaya getirmiştik. 90'lı yıllarda kurulan sendikalarımız bugün olduğu gibi o günde yasakçı zihniyetlerin, yasak koyanların hedefinde kaldı. Ve halen hukuken bir yasal durum var mı yok mu tartışmaları sürdüğü bir dönemde Fatma Girik Başkanımız İstanbul'da, dünyanın en önemli kentlerinden bile olan İstanbul'da toplu sözleşme imzasını atan ilk belediye başkanlarımızdan. Dolayısıyla aslında bugün üzerinde durduğumuz, halen mücadelesini sürdürdüğümüz toplu sözleşmeli grevli bir sendika hakkı mücadelesini 90'lı yılların ilk yarısında Fatma Başkan'ın mimarlığında atılan imzayla bugünlere kadar taşıdık. Ve bugün birçok alanda toplu sözleşme halen kamu çalışanları üzerinden uygulanmazken sadece yerel yönetim emekçileri, yani belediye emekçilerinin yasal düzenleme itirazımız olmasına rağmen yine daraltılmış o yasakçı zihniyetin kendini ifade ettiği yasal düzenlemeyle bir sözleşme hukuku uygulanır hale geldi. Bunu yaratırken çok zorlukları birlikte yaşadık. Biliyorsunuz Fatma Girik'e bu konuda görevi kötüye kullandı diye davalar açıldı. Oysa hani bu dönemi Fatma Başkan da yaşadı, gördü. Mesele görevi kötüye kullanmaksa kamu hizmetleri sunulurken o kadar çok şey söylenir ki, hatta biz söylemiyoruz, Sayıştay çarşaf çarşaf söylüyor. Bu anlamıyla görevi kötüye kullanma dedikleri şeyin arkasında duran, attığı imzasına sahip çıkan bir belediye başkanımız vardı. Ve bir daha belediye başkanı olursam bir daha imza atarım demekten kendini alıkoymadı. Kamu emekçilerinin gönlünde taht kurdu. Devrimci ve demokrat duruşu, meselelere yaklaşımı, çalışanların iş barışı üzerindeki tutumu hepimizi bugünlere taşıyan, aydınlık yarenleri bize gösteren bir ışık oldu.
Fatma Başkan'ı unutmayacağız. Onun yaptıkları, onun bıraktıkları bugün birçok belediye başkanımız tarafından uygulanabilir hale gelmiş olması hepimizi mutlu eden ve onu da belki sonsuzluğa taşıyan kamu emekçilerinin yüreğinde o bulunması gereken yerde tahttaki yerini almış olması hepimizi gururlandıran, sevindiren bir durum. Bu anlamıyla ben sendikamız Tüm Bel-Sen adına o vakur duruşu, o devrimci demokrat duruşuyla sürekli anacağımız Fatma Başkan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına, herkese başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun. Işıklar yoldaşın olsun Fatma Başkan. Işıklar yoldaşın olsun.